Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kırşehir Valiliği Vefa grubundan geliyoruz Mehmet amca.
Teşekkür ederim. Sayın Reis Cumhur'umun konuştuğuna duygulandım. Dedim ben de bir yardımda bulunayım dedim. Onun için paramı da çektim. 2500 lira, yani 2 milyar 500 bin lira. Ben de bir bağışta bulunmak istiyorum. Onun için sizi buraya yordum. Yani valime de çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar da sizleri göndermiş.
Biz teşekkür ederiz.
Benim kampanyanıza yatırmak istiyorum, vermek istiyorum. Buyurun.
Ben de Vefa ekibi olarak bu bağışınızı aldım. Bunu yatıracağım. Yatırdıktan sonra dekontunu inşallah size getireceğim. Ben valim adına tekrar size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kampanyamıza verdiğiniz destekten dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
Bu yaptığınız bağışı ben aldım. Bunu ilgili hesaba yatıracağım. Umarım bu yaptığınız güzel davranış diğer insanlarımıza da örnek olur. Onlar da aynı şekilde devletimize bu kampanyaya destek olurlar. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum yaptığınız katkıdan dolayı.
Ben de size teşekkür ederim. Buraya da zahmet ettiğiniz için Allah kabul etsin.
Eyvallah. Vali Bey bu yaptığınız güzel davranışı duydu. Size teşekkürlerini iletti.
76 yaşında olduğum için seyre çıkamıyorum. Devamlı televizyonun başında izliyorum. Sayın Reis Cumhur'un da, Cumhur'umun da buna çok duygulandım. Sağlık Bakanıma da. Onun için bu kampanyayı ondan duydum. Onun için de duygulandım. Ben de bir ufak bir hediyede bulunayım diye ben de bunu ikramda bulunuyorum amcam. Daha da ileride de daha bir yardım etmeyi de inan samimi olarak düşünüyorum. Allah devletimize, milletimize sıkıntı vermesin. Bu sıkıntıdan da Cenab-ı Allah'ın sayesinde kurtuluruz inşallah.